Arkadaşlar Can Bey geldi.
Can Bey.
Can, Can nasıl yani? Aa, çekil şuradan. Can, inanmıyorum, inanmıyorum.
Efendim anneciğim. Evet yani öyle bir şey var. Adı Sanem. Bizimle beraber çalışıyor.
Yok evlilik mevlilik diyorum sana. Yok diyorum, yok.
Olursa haber verin Mevkibe Hanım. Hazırlıksız yakalanmayayım ben, tamam mı?
Fikri Harika'daki bütün hisselerimi ben sana devredeceğim.
Neden?
Sizinle görüşmem gerekiyor bir an önce.
Olur, görüşelim.
Şikayetini geri alsın, hisseleri de geri versin diye Fabri'ye parfüm vermeyi kabul ettim. Yani canı kurtarmak için.
Sen bu Aylin meselesini bilmiyor muydun?
Aylin mi? Yine mi Aylin?
Biri Aylin mi dedi? İyi insan lafın üstüne derler.
Sevgilim.
Can inanmıyorum Aylin.
Tamam hiçbir şey söyleme. Şu an ihtiyacım olan tek şey sana sarılmak.
Erkenci Kuş yeni bölümüyle cumartesi akşamı Star'da.